Herkese merhaba. Bilin bakalım neredeyim? Bir yerlere çok benziyor değil mi? Sanarsın Türkiye, sanarsın İzmir. Ama burası ne Türkiye ne de İzmir. Burası Selanik ve Yunanistan'dayım. Arkamda bir heykel var. Şöyle. Bu heykel İskender'in heykeli efendim. Paylaşılamayan figür, paylaşılamayan tarihsel kişilik, lider. Bir buçuk İskender. Allah en iyi İskender Bursa'dadır <laughs> derim ben. İğrenç bir şaka yapayım böyle birazcık irite edeyim. Suyunuzu, kahvenizi, çayınızı, poğaçanızı, böreğinizi, tatlınızı, neyiniz varsa yemeğinizi alın. Veyahut da hiçbir şey almayın. Yakın bir sigara. Yavaştan seyrin keyfine varın. Birazcık Yunanistan'dan bahsedeceğim sizlere. Selanik'ten bahsedeceğim muhtemelen dolaşırken etrafta. Çok fazla vaktim yok, şu an turdayım. Turumun ilk günü. Hem birazcık tur günlüğü gibi bir şey olsun istedim. Hem de sizlerle burada dolaşmak istedim açıkçası. Ee, yaklaşık olarak bir yirmi dakikalık kayıt yapmayı hedefliyorum. Ee, şu an Beyaz Kule'nin olduğu yerdeyim. Yavaştan kordona doğru çıkıyorum, sahil kısmına doğru. Ee, buraya geldiğiniz zaman genellikle zaten turlarla geliyorsunuz bu taraflara. Ee, tek geldiğinizde zaten yapacak şey çok fazla. Bakın şimdi. Ee, süre kısıtlamanız olmadığı için bunu söyleyebiliyorum rahatlıkla. Şimdi burada gemiler falan var. Gemilere binebiliyorsun ücretsiz. İçeride bir şeyler içip yiyebiliyorsun. Yani bildiğiniz restoran gibi. Ücretsiz restoran gemi yapmışlar. Bunun yanı sıra şimdi şurada bakın Beyaz Kule var. İşte Beyaz Kule gelip burada kuleye çıkabiliyorsunuz. Üstünde insanlar var. Şu an benim şemsiye olduğu için bu kaydı muhtemelen full sıfır beşte çekeceğim. O yüzden kusura bakmayın şimdiden. Şöyle bir etkinlik var sanırsam burada. Bir şey yapıyorlar. Quiz. Ne quiz bilmiyorum. <laughs> Yaz geldi buraya. Çok mutluyum. Şortumu giymedim ama. Şarkı var. Duyulmayacak. Tam bir yaz havası, yaz atmosferi böyle sahil kısmında eğlencenin zirve yaptığı mekanlar e, içeride de bulunuyor. Burası tatil için inanılmaz güzel bir yer. Herkese tavsiye ederim imkanı olan gelmesini. Buradan önce Kavala'daydık. Kavala da çok güzel. Daha nezih böyle nasıl derler, sakin bir yer buraya oranla. E, burası biraz daha böyle canlı, e, Bodrum vari. Şöyle bakın burada hediyelikler falan satıyorlar.
Selanik sadece e, bu yaz turizmiyle ilgili değil. Saçlarım da gözümün önüne önüme geliyor. Sadece yaz turizmiyle değil, aynı zamanda bize tarihsel bir e, açıdan da keyif verici bir şehir diyelim. <laughs> Kulaklıkları düzeltmem lazım, kusura bakmayın. Şimdi burada geldiğiniz zaman ilk görmemiz gereken şeyler arasında tabii ki de atamızın evi yer alıyor. Atamızın evi burada en önemli hatıra, tarihsel yapılardan bir tanesi bizim için. Şu an restorasyonda olduğu için maalesef ki gösteremiyorum. Önünde durduk sadece bir e, ya on beş dakikalığına. Bir de ondan önce Ayadimitra Kilisesi'ne gittik. Burada da panoramik bir tur yaptık. Ardından Beyaz Kule'nin orada serbest zaman verdim. Burası ikinci Mahmut döneminde Kanlı Kule olarak adlandırılmaya başlıyor. Çünkü içerideki bütün bu e, hapsedilen kişileri katlediyorlar. Ama sonra Yunanlar burayı geri alıyor. Beyaza falan boyuyormuş, e, boyamış ve işte aklandık veyahut da temizlendik anlamına geliyordur belki de sembolik olarak. E, günümüzde de Beyaz Kule olarak ismi konulmuş. İnsan buraya Beyaz Kule diyorlar. Şimdi aynı zamanda burada ne yiyeceğimizle konuşmamız lazım. Ben genelde burada gyros yiyorum. Ya bizim dönerimiz çok bir farkı değil. Veyahut da deniz mahsulleri tüketebilirsiniz. Çok güzel deniz mahsulleri var. Özellikle sezona denk gelirseniz afiyetle yiyebileceğiniz, tadına doyamayacağınız ürünler. Bunun yanı sıra benim favori restoranım, bakın şimdi göstereceğim buraya geldiğinizde. İsterseniz gidebilirsiniz. Şurada hemen bakın heykelin arkasında yolun karşısındaki e, restoran, kırmızı şemsiyelerin olduğu. Buraya gelip yemek yiyebilirsiniz. Birazcık tuzlu ama <laughs> inanın ki değiyor. E, çok keyif alacağınızdan yediğiniz şeylerden eminim. Şöyle kendime tekrar döndüreyim. Şemsiyem var. Yaz zamanını şemsiye çok güzel oluyor. Çünkü güneşten koruyor. Rahat rahat yürüyebiliyoruz. Siz de görüyorsunuz. Birçok insan burada şimdi <laughs> güneşten yanıyor muhtemelen. Ama ben en azından biraz daha serinim. Sadece yağmurdan korunmaz, aynı zamanda güneşten de korur efendim. Bu kordonun e, ilerisi düz gittiğinizde Aristo Meydanı'na çıkıyor. Aristo Meydanı'nda etkinlikler oluyor genellikle. Kutlamalar vesaire yapılıyor. Buralara gidebilirsiniz. Ups, şemsiyeye dokunduk. Bunun yanı sıra bakın şimdi. Hadi burada tıklamaya çalışacağım sizin için. Şöyle X bastım.
Karşıda bir tane yapı var. Hop, aşağı iner misin? İndi. Aynen. Şimdi burası Rotunda Kilisesi olarak geçiyor. Zamanında burada sizi uçalım tekrardan. Şu an müsait değilim ya. Sonra. Grubumdan da misafirlerin fotoğrafını, fotoğraflarını çekmemi istediler de. Şimdi dediğim gibi turdayım. Ne diyordum? Rotunda Kilisesi. Burası Roma döneminde inşa ediliyor. Sonrasında Hristiyanın gelmesiyle beraber işte kilise yapılıyor. Osmanlılar geliyor, cami yapıyor derken günümüzde tekrardan kilise oluyor ama pek bir önemi kalmıyor açıkçası. Sürekli bizim <laughs> gruptan kişilere denk geliyorum. Bu da ilk deneyimim oluyor bu arada bu e, public içerisinde böyle tanıdıklara vesaire denk gelerek video çektiğim. Ya açıkçası birazcık e, Bursa'da çekim yapacaktım, çekindim. İşte stres yaptım veyahut da işte gerildim. Türkçe konuşacağım, işte insanların beni anlıyor olması ayrı bir dert. Rahat rahat konuşabileceğimi düşünmemek ayrı bir dert. E, bunun dışında e, tanıdıklara denk gelmek ayrı bir dert vesaire. Ama belki bu tur sayesinde bunu birazcık atlatırım diye tahmin ediyorum. Çünkü doğduğum yerde, büyüdüğüm yerde çekim yapmak da istiyorum açıkçası. Telefon bu arada uçak moduna aldım. Çünkü ararlarsa kayıt kesecek diye korkuyorum. Ben buradan Aristo Meydanı'na kadar yürümeyeceğim. Size sadece şöyle bir kordon sahili şöyle göstermek istedim. Bu arada sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gününüz güzel geçiyordur. Güzel bir ee, ortamda, atmosferdesinizdir. Canınız sıkkın değildir umarım. Canınızı sıkkınsa da, canınız sıkınsa da inanın ki canınızı sıkmaya gerek yok hiçbir şey ya. Hayat güzel, hayat akıyor, devam ediyor. Bir şekilde su akıp yolunu buluyor. Yani ben bu tura çıkarken yine çok büyük sorunlar <laughs> yaşadım açıkçası. Ee, anlaşmazlıklar, işte o orada mıydı, bu burada mıydı, onu oraya, bu bunu oraya derken bir yani klasik her işte olan şeyler. O yoğunluk, o tempo. Ama baktığınızda iyi ki de şu an turdayım diyorum. Şu şemsiye de bir türlü ayarlayamıyorum ya.
Valla yedi dakika olmuş hala. Şu ana kadar on kişiye denk geldim. Ya kulaklığım da kayıyor sürekli sıcaktan dolayı. Şu şemsiye de e, rahat bırakmadı beni bir türlü. Şey yapmayı düşünüyorum. Bir tane şemsiye alıp e, bu şapka şemsiyeler var ya, onlardan takmayı düşünüyorum <laughs> açıkçası. En rahatı olacak gibi duruyor. Şimdi yaz zamanı geliyor. Bunu düşünmek lazım. Bunun mesela alt yapıp tutmaç kısmı yok. E, olmadığı için böyle elime tutuyorum. Sallayamıyorum rahat rahat. Birazcık e, engel oluyor bana. Şöyle biraz yukarı kaldıralım. Bunun dışında e, bir süre Balkan videosu gelecek gibi duruyor. Balkan'da olacağım için. Şu an pek dediğim gibi rahat bir ortamda değilim. Ama rahat ortamda olduğumda bol bol sizlere çekim yapacağım. İşte yarım saatlik, bir saatlik vesaire. Ee, bir tane Prag çekimim var. Onu birleştirdim gerekli, işte birleştirmem gerekti çünkü şarjım bitti. Ama e, birleştiremedim, bu yüzden yükleyemedim. Muhtemelen Brno Part ikiden sonra bu video gelecek. Bir açıklama videosu olsun istedim. Hem biraz da dolaşırken size burada göstermek istedim açıkçası. Artık One Shot One City e, konseptini az buçuk e, tahmin edebiliyorsunuzdur. İşte sürekli kamera açıkken konuşuyor olduğum ve kesitlerin yapılmadığı, akışın devam ettiği bir video türü olacak. Benim için de çok zor. Bonjour.
Comment tu t'appelles?
Ça va?
Comment tu t'appelles?
Hmm?
Comment tu t'appelles?
I don't understand. Je ne comprends pas.
What?
You speak French?
Yes.
So I I don't understand what does it mean.
Comment tu t'appelles? What's your name?
My name is Halil. What's your name?
Labros.
Labor. Nice to meet Labrosh.
Labros.
Nice to meet you, Labrosh.
Do you want to learn Greek?
Aha, yes. Teach me some.
Well, Kalimera means good morning.
Kalimera. Thank, thank you, isn't it?
My friend is... Ε, τι είπα τώρα. Ο φίλος μου, αυτός, βασικά, ε, ε, αυτός, αυτός είναι μαλάκας.
Uh-huh. Do you know any Turkish words? Do you know Turkish? Malaka.
That means my friend.
I don't think so. Malaka is a good thing.
Oh, it's a good.
Isn't it uh, means like stupid something?
Ask him. Ask him. Ε, wait. Γαμώ την
Yamo. Thing. You see, you see?
Παναγία σου.
Uh-uh. <laughs> Kali Kalimera.
Καλημέρα.
Ciao.
Τι κάνεις?
Huh?
Τι κάνεις? It means how are you?
I don't think so. It's how are you? It means like a motherfucker or something.
Τι κάνεις? No, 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 no. That is fuck your mom.
<laughs> What?
Γαμώ τη μάνα σου is fuck your mom.
<laughs> Ay.
Τα νεκρά σου.
No, enough. Okay, thank you.
Τα νεκρά σου means good afternoon.
Good, good afternoon then. Ciao.
Ciao.
Yani gördüğünüz gibi aslında canlı yayın gibi bir şey oluyor bunlar. Şu kulaklık da düşmese artık yeter ya. Sürekli düşüp düşüp duruyor. Ay, e, gördüğünüz gibi yani bir an bir şeyler geldiler <laughs> söylüyor ama tam olarak ne oldu anlamıyorum. Bence sövdüğü kısımlar oldu. Ama e, sövmediği kısımlar da olmuştur muhtemelen. İlk başta işte yumuşatmak amaçlı e, böyle güzel şeyler falan. Çünkü arkadaşı orada bir şeyler diyordu. Yo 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 no falan yapıyordu. Bilmiyorum. Rüzgar başladı. Şöyle bakalım kaç dakika olmuş, ben de zamanımı geçmeyeyim. Şöyle on üç dakika. Efendim?
Abi ee, ne diyecektim? Ohri'de tekne gezisi mümkün oluyor mu?
Maalesef olmayacak. Yani zamanımız yetmeyecek oraya gibi duruyor.
Ha. Şimdi biz ancak mı olur? Dönelim mi? Biraz
Saat kaç? İki.
on, on dört.
Yani yarım saat vaktimiz var.
Kahve içelim.
Şu yol üzerindeki bir yerde kahve içebilirsiniz. Tamam.
Demek yok ha tekne gezisi.
Maalesef abi ya. Matka'da yaparız.
Ha?
Matka'da bineriz tek, tekneye Matka.
Tamam.
Orada bir kanyon var. Kanyonda çok daha güzel. Ya Ohrid'de zaten şey yapıyoruz. Nedir o? Ee, gölün etrafına dolaşıyoruz. Şehri uzaktan görüyorsun sadece. Matka'da daha böyle güzel. Vadinin içerisinde oluyor. Dönmesi lazım. Birazcık nazlıyız.
Adam gimbal almış maşallah ya.
üç bin lira be abi. Para değil. En dandiriğinden. Tamam, ben kaçtım.
Yalnız ben Instagram'ı takip ediyorum sizi.
Hadi görüşürüz.
Anladığım kadarıyla gezi rehberliğini adayız.
Sayfası falan çok güzel ya.
YouTube sayfanız falan çok güzel.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olun. Ama ben kaçtım.
Tamam.
Görüşürüz. Evet, yine Rum'a denk geldik. Birazcık soruları vardı, kusura bakmayın. İşte bak, mesela bu da andan bir parça. Ya belki hoşuna gitmeyen olabilir e, ama kusura bakmayın, burası benim sayfam ve burada hem kendime, geleceğime anılar bırakmak, hatıralar bırakmak hem de sizlerle bunları paylaşmak istiyorum. Yani ilk videoma bir yorum geldi. Birisi e, bir soru sordu işte e, rehberlik açısından. Rehberlik okuyan arkadaşlara destek olacağını düşünüyorum bu videoların. Yani nerelere gittiğimi, neler yaptığımı görmenize fırsat, görmenize fırsat olacak açıkçası bunlar. Ve e, şöyle bir şey var. Hani hepsi bir kenara, sadece gezdiğim şeylere bakın. Şu an kordonda yürüyorum. Bu, bu video sayesinde kordonun neredeyse tamamını, yani nasıl bir yer olduğunu en azından artık biliyorsunuz. E, buraya geldiğiniz zaman e, burada rahatlıkla dolaşabilecek durumda olacaksınızdır. E, tabii ki iç yerleri var. O oralara e, gidemedim. E, ama bu gitmeyeceğim anlamına gelmiyor. <laughs> İleride bir gün giderim. Ne olacak canım?
Yeter ki talep olsun. Talep olduğu sürece sıkıntı yok. Bu video çok fazla kulağımla oynadım. E, kusura bakmayın, farkındayım. Bu yüzden sizlerden özür diliyorum. Ama müzik dinlemeden de konuşmak istemiyorum açıkçası. Kendimi böyle rahatlatıyorum ben de. İleride belki bu şeyden kurtuluruz. Şu an <laughs> Khontkar çalıyor, çok saçma. Rastgele bir müzik çalıyor. Öyle planlı bir şey de çalmak istemiyorum çünkü videolarım spontane gelişiyor biliyorsunuz. Her şey spontane burada. Hiçbir şey planlı değil. Zaten bu yüzden güzel ya. Hayat spontane, hayat rastgele. Her şey rastgele. Sizlerden bir ricam. Şöyle arkaya döneyim artık, yeter benim yüzümü gördüğünüz. Sizlerden bir ricam. Videolarımı beğenmeseniz bile yorum yapmanız. Yani neyin iyi olduğunu, neyin kötü olduğunu bana söylemeniz gerekiyor ki ben de ona göre bir plan yapayım, bir gidişat belirleyeyim kendime. Çünkü diğer türlü ben sadece varsayımlar üzerinden ilerlemek zorunda kalıyorum. İşte kendim varsayıyorum, şöyleyse böyledir. İşte istatistiklere bakıyorum, izlenmelere. yüz aboneye ulaştım, çok mutluyum. Hatta yüz bir oldu. <laughs> Ee, yavaş yavaş büyüyoruz. Zaman içerisinde daha da e, büyüyeceğimize inancım e, tam. O yüzden bu yoldan koymuşum. Neydi? Bu, bu yola başımı dimdik, ayaktayım. Bir şey, bir şey, bir şey, bir şey. Buradan bir dalga vuracak da telefona patlatacak diye korkuyorum. Şöyle. Yani yorum yapın kısacası. Yorum yapmanız lazım. Öyle kuru kuruya izlemek olmuyor. Bak ben güneş altında burada o kadar yürüyorum, dolaşıyorum. Video çekiyorum, bir şeyler yapıyorum. Senin yapacağın ufacık bir yorum e, benim için çok değerli açıkçası. Çünkü karşı taraftan bir şeyler duymak da istiyorum. Bir şeyler görmek de istiyorum. Ne düşünüyorsunuz? Fikirleriniz neler? Bunları belirtmenizi istiyorum. Ee, bu sayede hem ben kendimi geliştiririm hem de sizin de içinizden ne geliyorsa söylediğiniz için e, hoşunuza gidecek daha güzel içerikler çıkartabilirim belki de. E, bu anlamda e, yaparsanız bu dediğimi teşekkür ederim şimdiden yapanlara. Yapmayanlara da küserim. <laughs> Şaka şaka. Gelin gelin. Şimdi buradan geri Beyaz Kule'ye doğru yürüyorum artık. Yavaştan videoyu sonlandıracağım. Ee, yaklaşık olarak yirmi dakika olacak. kırk geçiyordu en son ben videoyu başlattığımda. Yani tam işte saatinde bitmiş olacak. Şöyle şu sahili son bir kez daha şöyle bir göstereyim.
Burada bu arada şeyler var. Bu bileklik satanlar falan var. Ee, bunlara kanmayın. Size işte zorla bileklik takıyorlar. Bedava diyorlar. Ondan sonra size bir yapışıyorlar parasını ver diye. Ee, koca gün bir daha peşinizden dolanırlar. Bu yüzden e, dikkatli olun. E, bileğinizi vermeyin. Ne derler? Bunlara elini verirsen kolunu kaptırırsın. <laughs> Bu anlamda dikkatli olmakta fayda var. Ya bizim saatçilere benzemiyorlar Türkiye'deki. <laughs> Birazcık farklı, farklı açıkçası. Şöyle son bir poz vereyim şurada. <laughs> Çok güzel ya. Dolaşabiliyor olmak çok güzel bir lütuf. Grubun bu arada yaş üstü, şey yaş ortalaması altmış ve üstü falan böyle çok yaşlılar var. Ama çok tatlılar, çok iyiler. Ee, şu anlık izlenimim bu şekilde. Ee, uyumlular en azından, sorun çıkartan insanlar değiller. Bu anlamda çok mutluyum açıkçası. İlk başta biraz tereddütüm vardı, yalan olmasın. Buradan hepinize selam olsun bu arada izliyorsanız. Ee, ama çok tatlı insanlar çıktılar. Ee, çok mutluyum bu konuda. Umarım turun devamında da bu şekilde devam ederiz. Diğer günlerde böyle gider. O zaman ben yavaştan videoyu sonlandırıyorum. Buraya kadar izlediyseniz, e, teşekkür ederim. Ve unutmayın, yorum yapın. <laughs> Bye bye.
Dünyalar güzeli güzeli.